Selamun aleyküm. <coughs> Sesim gitmiyor. Amına tıktımın oyunu dondu kaldı. Bölümü de kaydetmediydim. Tekrar iniyorum amına koyayım. Kontrol ayarları. Dur. Hadi geç şuradan amına. A, B, C, D daha bunlar duruyor amına koyayım. Bunlar geçtiydik bir abi ya. Ya böyle bir sikim olamaz. Bunu yapanın amına koyayım. Başka da bir şey diyemiyor. Yaptıklarım boşu boşuna gitti. GTA Vice City 9. bölümün 6. bölümünü tekrar oynuyoruz. Böyle bir saçmalık olamaz. Böyle bir saçmalık olamaz. Amına koyayım. Diğer keyfi. Ticaretinin amına koyayım, git ordunun tankını çal. Ha şimdi de yavaşladı mı? Oyun kafayı yemiş. Bu ilk ve son. İlk ve son diyorum. Sonuncu bölümümüz olsun. Başka da bir şey demiyorum. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim diyor. Orduya gitti yavaşlatılmış. Amına koydum. Böyle işte yavaşlıyor işte. Anasını bacısını sikeyim. Oyunun böyle olacağını bilseydim oynamazdım. Şuna bakın. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Ağzımı bozduracak ya. Git ordunun tankını çal. Yavşak kolaysa gel sen çal. O kadar bölüm yaptıydım ya. Amına koyayım. Yavaşladı oyun bu sefer. Ne oldu da yavaşladın sen böyle ya? Hangi tuşa bastım? Oğlum ben sana hiçbir tuşa basmadım. Dur lan, oyun gitti. Dur. Ha gel gel. Devam et. Oyun gitti. Oğlum ben sana hiçbir tuşa basmadım. Alt tuşuna basınca ne oluyor? Patlıyor mu? Bir şey patladı da. Amına koyayım. İşte böyle oluyor oyun. Boku yemiş. Ondan bu oyunu bırakıyor. Arkadaşlar yarak gibi olmuş.
Başka bir bölümler için görüşmek üzere. Ne diyeyim amına koyayım? Şunu hızlandır ki ananı bacını sikerim senin gibi oyunu. Hadi F9'a bakıyorum, görüşürüz. Abone olun, ne diyeyim başka amına koyayım. Videolarımı izleyin, izlemeyenler haberiniz olsun. Hadi görüşürüz diyorum. Kapatıyorum.